Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu nasıl ciddi bir blockchain yarışmacısına dönüşüyor? Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Başlangıçta bir meme parası olan Shiba Inu, şimdi Shibarium'un piyasaya sürülmesiyle ciddi bir blockchain yarışmacısına dönüşüyor. Shibarium blok zinciri, Shiba Inu ekosistemi için bir katman iki ağıdır. Kripto borç verme protokolü CoinRabbit, son lansmanını çevreleyen heyecanın ortasında, katman iki ağını öne çıkararak çekici faydalarını vurguladı. Shibarium, blok zinciri bir süredir üzerinde çalışılıyor. Bu yılın başlarında test için beta sürümü yayınlandı ve canlı sürüm Ağustos ayında yayınlanmaya başladı. Shibarium geliştiricileri, ağın ana odak noktasının, özellikle de büyümeye devam eden, değiştirilemez token, N F T sektörü olarak oyun uygulamaları olduğunu belirtti. Shibarium'un faydaları. Avantajlar listesine ek olarak Shibarium'un Layer iki teknolojisinin entegrasyonu, proje için kusursuz ölçeklenebilirlik sağlayarak verimi önemli ölçüde artıracak şekilde ayarlanmıştır. İşlem hızındaki artışa ilişkin kesin ayrıntılar henüz açıklanmasa da beklenti, kullanıcıların geleneksel katman bir çözümlerine kıyasla çok daha hızlı işlemler bekleyebilecekleri yönünde. Shibarium, geliştiricilerin ekosistemi içinde yenilikçi merkezi olmayan uygulamalar, D A P'ler, oluşturarak yaratıcılıklarını ortaya çıkarabilecekleri bir platform sağlar. Kullanıcıları sürükleyici dijital alemlerde yolculuklara çıkmaya davet eden geniş bir S H I B meta veri tabanı sunar. Ek olarak, merkezi olmayan bir borsa, D E X, olan shibaswap, Shiba Inu ekosistemindeki kullanıcılar için likidite seçeneklerini geliştirir. Shiba Inu ve Shibarium'un geleceği. Shibarium'un lansmanı Shiba Inu için önemli bir kilometre taşını temsil ediyor. Ağın ölçeklenebilirliğini ve kullanışlılığını artırır ve meme coin etiketini atarak Shiba Inu'nun blockchain alanında ciddi bir proje olarak konumlandırılmasına yardımcı olur. Shibarium ivme kazanmaya devam ederken Shiba Inu ekosistemini ve daha geniş blockchain alanını nasıl etkilediğini görmek ilginç olacak. Oyun uygulamalarına odaklanması ve ölçeklenebilirliği artırma ve işlem ücretlerini azaltma potansiyeliyle Shibarium, Shiba Inu ve topluluğu için oyunun kurallarını değiştirebilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.